Saadetin şehridir İstanbul. Asırlardır her renkten, her kültürden, her dinden süzülerek gelen insanları yan yana ve huzurla bağrında yaşatır. İstanbul denen bu güzel, koyları, Haliç'i ve Boğazı'yla denizleri koynunda taşır. İstanbul, Babüsselam şehridir. Camiler, kiliseler, havralar hep aynı temenniyi seslendirir. Yedi tepesinden yedi kıtanın göründüğü bu saltanat beldesi, Cihangirlerin sevdası ve rüyası oldu. Tam on altı asır başşehir, Doğu Roma'ya başkent, Osmanlı'ya payitaht, yeryüzünün tüm şehirlerine şah olmuştur. Krallara kılıç kuşatmış, imparatorlara taç giydirmiş, padişahlara taht vermiştir.